Değerli yatırımcı arkadaşlar, Bitcoin piyasalarındaki gelişmeleri ve haberlerden oluşan bir video yapacağız. Kripto piyasalarındaki bu hafta bir süredir devam eden yatay görünümü aşağı yönlü bozarak volatil hareket etti. Haftaya bir nokta on yedi trilyon dolar toplam değerine başlayan kripto paralar haftanın ilk yarısında kademeli düşüşünü sürdürürken ikinci yarıda piyasadan fon çıkışı hızlandı. En sert düşüş on yedi Ağustos Perşembe günü görülürken hafta sonuna girildiğinde toplam piyasa değeri bir nokta sıfır beş trilyon dolara kadar geriledi. Son gelişmelerden başlayacak olursak bu hafta düşüş eğilimli bir grafik çizen kripto para birimlerinde panik satışlarını arttıran gelişme Elon Musk'ın şirketinin SpaceX'in portföyündeki Bitcoin'leri elinden çıkardığına dair çıkan haber oldu. Buna ek olarak Çin emlak devi Evergrande'nin iflasını açıklaması piyasadaki satışları hızlandıran diğer gelişme oldu. Bu gelişmelerin öncesinde Fed'in yirmi beş baz puanlık artışa gittiği Temmuz ayı toplantı tutanakları kripto paralarda düşüşün eğilime katkı sağlayan bir gelişme oldu. Bu toplantı Fed başkanlarının çoğunun sıkı para politikasına devam edilmesi gerektiğine dair görüş bildirmesi doları desteklerken risk iştahının düşmesine neden oldu. Özellikle altcoin piyasalarını tedirgin eden bir diğer gelişme ise S E C'in Ripple davasında temyiz başvurusunun kabul edilme olasılığının güçlenmesi oldu. Nihayetinde dün akşam saatlerinde S E C temyize başvuru yapma hakkı kazandı. Piyasadaki hızlı düşüş vadeli piyasalarda da ciddi zararlar yazılmasına neden oldu. Vadeli kripto para pozisyonları arasında tasfiye miktarı bir milyar dolara ulaşırken bu tutarın yaklaşık yedi yüz seksen milyon dolarını alış long pozisyonları oluşturdu. Kripto para piyasaları için olumsuz gelişmelerin yoğunlaştığı bu hafta Bitcoin'de değer, değer kaybı yüzde on bir olarak gerçekleşti. Bitcoin haftaya yirmi dokuz bin dört yüz dolar seviyesinden başladı ve hafta boyunca devam eden satışlarda Perşembe günü yirmi beş bin yüz altmış altı dolara kadar geriledi. Haftanın dip seviyesinden gelen tepki alımları kripto paraya yirmi altı bin beş yüz dolar seviyesine kadar taşıdı. Ancak son kırk sekiz saatte düşüş eğilimi devam etti.
Son duruma göre Bitcoin haftaya hafta sonu işlemlerinde yirmi beş bin dokuz yüz dolar bölgesinde denge bulmaya çalışıyor. Ethereum hafta başında bin sekiz yüz kırk dolar desteğinde hareket ederken bu fiyat seviyesinin kırılmasının ardından hafta boyunca bin beş yüz elli dolar dolara kadar gerileyerek yüzde on beşi bulan değer kaybı gördü. Dip bölgeden gelen alımların ardından bin altı yüz dolar bandına kadar toparlanan kripto para hafta sonunda bin altı yüz altmış dolar seviyesinde yatay hareket ediyor. En büyük yirmi kripto para arasında haftalık bazda en çok değer kaybeden altcoin'ler yüzde yirminin üzerinde düşüş gösteren X R P, L T C ve S H I B oldu. İlk yirmide en az değer kaybı gören altcoin'ler ise Leo, Ton ve T R X olarak kaydedildi. Haftanın en çok kazandıran ve kaybettiren kripto para birimleri. Bu hafta ilk yüz kripto para arasında sadece üç kripto para artıda kalmayı başardı. Bu altcoin'ler arasında Thorchain, Rune piyasadan tamamen ayrışarak yüzde kırk üç oranında değer kazancıyla bir nokta elli bir dolara yükseldi. Piyasadan pozitif ayrışan başka bir altcoin ise Hedera oldu. Hedera hafta ortasında düşüş eğilimini hızlı bir şekilde telafi ettikten sonra haftalık bazda yüzde on sekiz değer artışıyla sıfır virgül sıfır altmış beş dolar seviyesine yükseldi. Bu hafta düşüş eğiliminde sağlam kalan üçüncü alt, altcoin ise Injective oldu. Injective haftalık yüzde bir nokta altmış beş oranında kısmi yükselişle bugün yedi nokta sekiz dolar bandında işlem görüyor. Bu hafta ilk yüz ilk yüzde en çok kaybettiren ilk beş kripto para ise şu şekilde sıralandı. Conflux eksi yüzde yirmi yedi, Compound eksi yüzde yirmi dört, Litecoin eksi yüzde yirmi üç, Shiba Inu S H I B eksi yüzde yirmi iki, A P eksi yüzde yirmi bir. Şimdi diğer fiyatlara bakalım arkadaşlar.
Güncel fiyatlar arkadaşlar, Bitcoin yirmi beş bin dokuz yüz on dolar, Ethereum bin altı yüz altmış dolar, Cardo, Cardano sıfır nokta yirmi altı dolar, Solana yirmi bir nokta altmış üç dolar, Dogecoin sıfır nokta sıfır altmış üç dolar, Shiba Inu sıfır nokta beş sıfır sekiz yüz kırk dokuz dolar, Avalanche on dolar, Terra Classic sıfır nokta dört sıfır altı yüz kırk üç dolar, E T X Token bir nokta sıfır iki dolar, X R P sıfır nokta elli dolar, Litecoin altmış dört dolar, B N B iki yüz on beş nokta altmış dolar, Polygon sıfır nokta beş yüz yetmiş dokuz dolar, Polkadot dört nokta kırk sekiz dolar, Chiliz sıfır nokta sıfır altmış üç dolar, Stellar sıfır nokta on bir dolar, Dash yirmi altı nokta yirmi sekiz dolar, Tron sıfır nokta sıfır yetmiş üç dolar, I O T A sıfır nokta on dört dolar, A X Infinity dört nokta seksen dokuz dolar, Holo sıfır nokta sıfır sıfır on bir dolar, BitTorrent yeni sıfır nokta altı sıfır kırk iki dolar, O M G Network sıfır nokta kırk sekiz dolar, VeChain sıfır nokta sıfır on beş dolar, E O S sıfır nokta elli yedi dolar, Tezos sıfır nokta yetmiş dolar, Hedera sıfır nokta sıfır altmış dört dolar. Arkadaşlar bir de blockchain teknoloji fonlarına bir göz atalım. G B V Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu son fiyatı iki lira yetmiş dört kuruş. Günlük getirisi eksi sıfır nokta otuz iki.
Yatırımcı sayısı dört bin sekiz yüz elli sekiz. Arkadaşlar bu blockchain teknoloji fonları direkt Bitcoin'lere yatırım yapmıyor. Yabancı kaynaklı hisse senetleri, Bitcoin teknolojilerine yazılım üreten şirketlerin hisselerine yatırım yapıyor. Fon getirilerine bakalım. Bitcoin'in düşmesiyle beraber son bir ay getirisi sınırlı sayıda kalmış. Bir ay sıfır nokta kırk getiri sağlamış. üç aylık yüzde kırk sekiz, altı aylık yüzde elli dört, son bir yıllık yüzde yetmiş iki bir getiri sağlamış. Grafiğini görüyorsunuz. bir buçuk liradan iki seksen liraya bir yükseliş var. Bir diğer fonumuz I J P İş Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fonu. Son fiyatı iki lira elli dört kuruş. Günlük getirisi eksi sıfır nokta otuz dokuz. Yatırımcı sayısı dokuz bin dört yüz yirmi kişi yatırım yapmış. Fon getirilerine bakalım. Son bir ayda eksi getiri var. Eksi sıfır nokta seksen sekiz. üç aylık getirisi yüzde kırk iki. altı aylık getirisi yüzde kırk beş. Son bir yıllık yüzde elli dokuz bir getirisi var. Bir yıllık grafiğini görüyorsunuz. Bir diğer fonumuz I V Y kodlu İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fonu. Son fiyatı bir lira otuz sekiz kuruş. Günlük getirisi eksi bir buçuk. Yatırımcı sayısı yedi bin beş yüz yirmi sekiz. Son bir aylık getirisi eksi on bir nokta on beş yüzde. En çok zararı bu fon ettirmiş. üç aylık yüzde kırk dört, altı aylık yüzde kırk dokuz, son bir yıllık yüzde yirmi dokuz bir artış var. Bir yıllık grafiğini ve varlık dağılımını görüyorsunuz. Bir diğer fonumuz Y Z C Yapı Kredi Portföy Fintech ve Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu. Son fiyatı bir lira on sekiz kuruş. Günlük getirisi eksi sıfır nokta kırk altı. Yatırımcı sayısı dört bin sekiz yüz yedi kişi yatırımcı olmuş bu fonda.
Son bir aylık getirisini görüyorsunuz. E, yüzde sıfır nokta seksen sekiz, son üç aylık yüzde otuz dokuz, son altı aylık yüzde kırk iki, son bir yıllık yüzde yirmi yedi. Bir yıllık grafiğini görüyorsunuz. sıfır nokta yetmişe kadar düşmüş. Oradan bir yirmi üçe gelmiş. Varlık dağılımında yüzde altmış üç yabancı hisse senetleri. Demiş olduğum gibi hisse senetlerine yatırım yapıyor bu fonlar. Direkt Bitcoin'lere yatırım yapmıyor. Tabii ki Bitcoin'lerin yükseliş ve düşüşlerinden bunlar da etkileniyor. Hisse senetleri düştüğü ve yükseldiği için. Bugünkü videomuzda blockchain teknolojilerini, fonlarını ve Bitcoin fiyatlarını inceledik. Görüşmek üzere, iyi günler.